Emrah Efe Aslaner, bin dokuz yüz seksen üç Adana doğumluyum. Tam adı plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi. Ee, sadece estetik cerrahi, e, burun, meme, karın estetiği dışında doğumsal anomaliler, dudak damak yarıkları, el anomalileri, çeşitli yaralar, trafik kazalarından sonra oluşan yüz kemiklerinin kırıkları gibi çok geniş bir perspektife yayılan bir branş bizimkisi. Ben daha çok estetik cerrahi ile ilgilendiğim için e, burun ve meme estetiği hakkında konuşmak istiyorum. Genellikle on sekiz yaşı beklemek gerekiyor. Kemik ve kıkırdak gelişimi tamamlansın. Tamamlanmış bir kemik üzerinde ameliyat yapalım istiyoruz. Çünkü bu ameliyat aslında kemiğin ve kıkırdağın ameliyatı. Ben görüşmeleri fotoğraf çekimiyle başlıyorum. Fotoğraf çekimi yaptıktan sonra fotoğraf üzerinde bir simülasyon yapıyoruz. Ee, eğer olası burun, burun ameliyatına karar verirsek nasıl bir yol planı izleyebiliriz? Burnu ne kadar küçültürüz, ne kadar kaldırırız, kemerimiz varsa onu ne kadar indiririz gibi bir yol planı çiziyoruz. Bu yol planını çizerken çok güzel bir burun, yüzden bağımsız bir burun yapmak yerine yüz ile uyumlu, yüzün oranlarına, boy olarak, en olarak yüz ile orantılı bir burun yapmaya dikkat ediyoruz. Bütün bunları yaparken de eğer varsa hava yolu problemleri, nefes problemlerini de beraberinde çözüyoruz muhakkak. Ameliyatımıza karar verdikten sonra ameliyat hazırlığımızı yapıyoruz. Ameliyat yaklaşık iki saat kadar sürüyor. Bu ameliyattan sonra muhakkak bir gece hastanede yatma, yatmasını istiyorum hastaların. Burun ameliyatını bitirdikten sonra küçük bir atel, içeriye de silikon özel tamponlardan yerleştiriyoruz. Ertesi gün hastamızı görüp evine taburcu ediyoruz, uğurluyoruz. Bir hafta sonra ben tekrar gördüğümde o koyduğumuz ateli ve silikon tamponları çıkartıyoruz. Genellikle ilk ameliyatın ertesi günü değil ama ikinci, üçüncü günde ufak tefek olacaksa morluklar ve ödemler olabiliyor. Hastalarımız eskisi kadar morarmıyorlar artık çeşitli gelişen cerrahi tekniklerden sonra. İlk iki üç gün evde istirahat etmesini dinliyor, istiyorum ben hastaların. İlk üçüncü günden sonra isterlerse hastalarımız dışarıya çıkıp e, sosyalleşebiliyorlar. Tercih olarak birinci haftadan sonra ben atelini ve tamponlarını çıkardıktan sonra e, zaten normal kaldığı yerden hayatına devam ediyor. Düzgün ama şiş bir burunla devam ediyor. Çünkü şişlikler yavaş yavaş geçiyor. Birinci ayda iyileşmemizin yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beşi tamamlanmış oluyor. Birinci ayda muhakkak hastalarımı görmek istiyorum ben. Fotoğraflarını çekiyorum, beraber değerlendiriyoruz. Burun muayenesini yapıyorum. Genellikle üçüncü ve altıncı aylarda tekrar görmek istiyorum. Göremediğim zamanlar fotoğraf üzerinden işte online kontrollerimiz devam edebiliyor. Tam iyileşmemiz, burun tam iyileşmesi bir yıl sürdüğünden mümkün olursa birinci yıl kontrollerinde de hastalarımızı görmek istiyoruz. Burun düşmez. Olan şey şu aslında. İlk burun ameliyatı tamamlandıktan sonra ödemlerle beraber burun sanki daha yukarıdaymış gibi olur. Burun ucu biraz daha sanki dudakla burun yap, burnun yaptığı açı daha fazlaymış gibi olur. İyileşme döneminde bütün dokularda olduğu gibi burun da çekerek aşağı inerek iyileşmek ister. Belli derece aralıkları içerisinde bu olağandır. Ameliyatın hemen ikinci, üçüncü haftasındaki durumuyla birinci yılındaki durum arasında bir derece, iki derece gibi ufak farklar olabilir. Biz bunu en aza indirgemek için destek kıkırdaklar koyuyoruz burun ucuna.
Burnu tutan özel bağlar var. Onların hiçbirini kesmeden ameliyatımızı yapmaya çalışıyoruz. Dokuya özen ve saygı gösteriyoruz ki bizim masada yaptığımız burun şekli bir yıl sonra da, beş yıl sonra da, on yıl sonra da kendisini korusun. Genellikle meme küçültme ameliyatlarını emzirme ve gebelik dönemlerinden sonra e, gebeliğin getirdiği deformasyonlar tamamlandıktan sonra yapmayı tercih ediyoruz. Bu, bu şu demek değil. İlla ki emzirme, e, meme küçültme ameliyatı emzirme ve gebelik döneminden sonra yapılacak diye bir şey yok. Biz on sekiz yaş itibariyle, on dokuz yirmi yaş itibariyle e, ciddi meme büyüklüğü olan hastalarda hem sırt, bel, boyun ağrılarını geçirmek adına hem omuz e, problemlerini, pişikleri ve kaşıntıları geçirmek adına ameliyatları yapıyoruz. Bu ameliyatlar, meme küçültme ameliyatları oluşacak gebelik sonrası emzirmeye engel değil. E, ama tercih olarak meme küçültme ameliyatları gebelikler bitsin, emzirmelerden sonra deformasyonlar bitsin, ondan sonra toparlamak adına yapılması daha mantıklı. Meme büyütme öyle değil. Meme büyütme genellikle ergenlikten itibaren on sekiz yaşına kadar meme büyümesi tamamlandığı zaman genç kızlar meme büyüklüğünden hoşnut olmadığı için on sekiz yaş itibariyle sıklıkla yaptığımız ameliyatlar gene meme küçültme ameliyatları gibi emzirmeye veya herhangi bir şeye engel değil meme büyütme ameliyatları. Çok büyük bir oranda meme dokusunun e, hiç ellemiyoruz. Meme dokusunun altındaki kasın altına protezimizi yerleştiriyoruz. Emzirmeyi etkilemiyor, meme başı meme ucu hissini değiştirmiyor. Dolayısıyla bu ameliyatlar illaki e, belli bir yaş sınırı olan ameliyatlar değil. Yüzümüzle alakalı veya vücudumuzla alakalı hoşumuza gitmeyen, daha iyi olabileceğini düşündüğümüz bir problemimiz varsa muhakkak estetik cerrahi doktorlarına başvurup gerçek profesyonel fikri alıp gerçekçi beklentiler var ise e, ameliyata karar verip ameliyat olmakta fayda var. Şuramı da beğenmedim yapalım, buramı da beğenmedim yapalım tarzı yaklaşımlar çok doğru olmaz.